Efendim sen böyle diyorsun ama şöyle bir şey var. Ayette bir şey, ayette Allah Zülcelal diyor ki, tabi o öyle demez. İttebi'u men la yeselüküm ecran. Ee, sizden ücret istemeyenlere tabi olun ve hum mühtedin. Onlar hidayete erdirilmiş kimselerdir. Allah Zülcelal buyuruyor ya. Yani ben şöyle birisini de görmedim bu arada. Hani bir soru soruyorlar, at bakalım bir yüz dolar cevap verelim diye bir alimde görmedim. Ayrı bir mevzu ama İslam'da da bir devlet yapısı vardır değil mi? Az evvel neyden bahsetmiştim? İslam devlet kurar biliyorsunuz. Ee, Hazreti Ömer, e, Abdullah İbni Mesud Hazretlerini Küfe'ye göndermişti değil mi muallim olarak? Muallim olarak göndermişti değil mi? Şöyle mi dedi? Ya Abdullah sen oraya git, işte sırtına da bir çuval hurma veriyor. Sen oraya git bunları sat. He, o soru soranlara da hobi olarak Allah kitap Kur'an sünnetten böyle mi olur İslam'da? Siz böyle mi zannediyorsunuz? Yani hüküm ahkam da bilmiyorlar hakikaten. Ya gönderiyorsa şöyle söyleyeyim. Hazreti Ömer ona onun maaşını vermeyecek midir sizce? Yani İslam devlet kurar dediğim var ya, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ne buyuruyor? Aleyküm bi sünneti, siz benim sünnetim üzeresiniz. Ve sünnetül hülefâi raşidin, ve benden sonra gelecek hal, e, raşid halifelerin sünneti üzeresiniz. Kim onlar? Hazreti Ömer onların arasında yok mu? Yani İslam'da bir üniter bir devlet yapısı vardır değil mi? Allah Resulü Hazretleri ne buyuruyor ayet-i şeriflerinde? İnnemes sadakatu, muhakkak ki bu sadakalar kimin içindir? Lil fukarai vel mesakini. İslam devlet kurar dedim ya. Miskinler için bak, fakirler için, miskinler için ne de ne, ne oluyor bu? Sosyal devlet değil mi? Miskin fakirler için bak Allah Zülcelal onu bir koydu. Miskinler için adam altmış yetmiş yaşına gelmiş artık iş yapamayacak, iş gücü düşmüş değil mi? E Allah Zülcelal ölsün mü bu adam? İslam devlet kurar direkt. Ve vel amiline aleyha, ve devletin görevli memurları için, zekat memurları da bunların içerisindedir değil mi? Şimdi e, kafadan adama şöyle mi diyecek? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri görev verecek veya işte ondan sonra gelen Hülefai Raşid'in görev verecek. Hani e, şeylere e, Hazreti Ömerler, Hazreti Ebubekirler görev verecek. Sonra sırtına da bir çuval hurma verecek. Hadi bakalım git bunu sat. Aynı zamanda zekat topla mı diyecek. Bu arada zekat şöyle değildir İslam'da. Hani insanlar şöyle bilir. Benim malımın zekatı ne kadar? Bakıyor şöyle malına, şu kadar lan diyor. Tamam, öyle değildir İslam'da. Zekat aynı şu anki muhasebeciler var ya, gidiyorsun hesaplattırıyorsun. Zekat memurları gelir senin malını hesaplar, onun içerisinden alır. Bak sen Müslümansan zekatını alır, Müslüman değilsen cizyeni alır. İslam devlet kurar kafadan. Yani e, zekat memuru da da git şuradan sırtına hurma verip de git çalış demez. Aynı şekilde alim ulema da gönderiyorsa bir yere, adama git orada hurma sat der mi? Anlıyorsunuz değil mi ne demek istedim? Tabi bunlar nerede olur? İslam devletinde olur. Hani ahir zamandaki bizim durumumuzun niye böyle e, diye soruyorsanız şöyle söyleyivereyim. Hani bir devletimiz var ama İslam devleti olmadığı için, yani devlet olmayan e, devlet olmayan Müslüman, öyle söyleyeyim, yetim kalmış çocuk gibidir. Gelen vurur, giden vurur. Yani bizim ahir zamandaki durumumuz tam olarak budur.